Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl oynayacağız. Bakın şimdi hiçbir karakterimiz yok. Gördüğünüz gibi dükkan diyoruz. Unclock L Brawler'ı şey yapıyoruz. Açlıyoruz, tekrar dene diyoruz. Şimdi bu otomatikman giriyor. Burada şimdi tüm karakterlerimiz oluyor. Ben Max koyuyorum. Şimdi buradan da böyle yıldız güçlerini alıyorsunuz. Bakın. Şimdi Turbo Max seçiyorum. Buradan dostluk maçı diyorum. Ve Alaşağı. Alaşağı da çok iyi oynarım. Sıkışık da oynuyorum. Bakın şimdi birinci olacağım. Alaşağı modunu da göstermiş olurum size. Bakın şimdi şundan şöyle alıyoruz ve şu robotu vuruyoruz. Gördünüz mü? Öldürdük. Tekrar doğuyorsunuz. Şu anda birinciyiz. Bak şu Nita bende. Gördüğünüz gibi birinciyiz. Hemen birisi Pam bizim sıramızı kapmış. Gördüğünüz gibi şu anda tek mermim 82 vuruyor. Ve şu anda 13 300. Nita bizde arkadaşlar. Kestik. Eyvah. Arkadaşlar telefon durdu. Ha, ne yaptı? Tekrar şey bağlanacak. Ha, çıkmış olacağız. Her şey giriş yok diyor. Çıkış diyoruz. Bakın burada robot işgali var. Ama dün şey vardı. Alaşağı vardı. Oynadım biraz. Ama o zaman da sildim oyunu. Annem kızmasın diye.
Tam olarak sorunu anlatırsa biz de belki yardımcı olabiliriz.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz oyunu yükleyebilirsiniz. Başka bir videomda yüklemesini gösterdim. Gördüğünüz gibi bu da yeni bir harita sanırım.
Muhteşem Zeytin'in muhteşem malikanesi. Buyurun.
Herhalde büyük robot da şu ortada doğacak.
Demedin mi? Dedim. Ben de ona göre plan yaptım. Lütfen yani.
İşler değişti. Beraber birkaç şey yapacağız. Sonra da onları yazacağım.
Nasıl şeyler yapacağız?
Gördüğünüz gibi şimdi dördüncü dalgadayız ama hala robotlar sinirlenmedi.
Herhalde bunları yapmamı beklemiyorsun.
Hadi ama ödeve bir şeyler yazmam lazım.
Burada büyük robot doğuyor. Değil mi? Yok. Dibimizde doğuyor. Şöyle hemen yanlarına geçip bir ulti basıyorum. Ve hemen herkes böyle hemen hemen kesiyoruz. Ah, Sprout kes. Kes kes kes, adamsın. Ama öldü.
İşte bu. Bowling.
Arkadaşlar ama Nulls Brawl'da kazandığınız olarak göstermiyor. Bakın yeni bir tane etkinlik var. Hediye talan diye göstereyim hemen size. Girmeyebilir belki. Bilmiyoruz.
Limon, ne haber? Bize ödev konusunda yardım etsene. Siz de mi ortak yönlerinizi bulamadınız? Hayır, ne alakası var? Tam tersi. Her şeyimiz aynı bizim. Hangilerini yazacağımıza karar veremiyoruz. Ne kadar aynı olabilirsiniz ki? En sevdiğiniz elektrik mavisi. En sevdiğiniz harika yiyen. Oyun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşı takımda iki tane Crow var. Bizde 8 bit Max ve kim var? Bakayım, Crow var.
Biz de dinlemeyiz o zaman.
Muhteşem Zeytin'in muhteşem arkadaşı. Ne haber?
Biz seninle ruh ikizi değiliz. Doğal olarak arkadaş da değiliz.
Ruh ikizi mi? O ne?
Böyle aynı olmak işte.
Arkadaşız diye hep aynı mı olacağız?
Baksana, ödev için bir tane bile ortak yön bulamıyoruz.
Bakın arkadaşlar, şöyle aynı savaş topu gibi.
Balon
Crow kestim, bir şey olmaz.
paketi yapmak.
Al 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 al.
Ciddi misin?
<laughs> Şaka tabii ya. Ama mutlaka ikimizin de severek yaptığı bir şey olmalı.
Kayak! Ama kar yok.
Ha, haklısın. Yazdayız.
Yağdırabiliriz.
Ha? Nasıl?
Tut, çek çek çek.
Kar yağdırmak mı?
Evet.
Nasıl olacak bu iş?
Bana içi kar dolu bir
Karşıda Penny de varmış.
Hadi bakalım.
Ben iki Crow var zannediyordum.
Karlı bulut kutuplarda görünüyor.
Harikasın. O bulutu buraya getireceğim.
Çeçemem benden, çeçemem benden.
Jetimiz var. Birisi pilot mu dedi? Koordinatları alayım.
64 derece 10 dakika kuzey, 51 derece 44 dakika batı.
Anlaşıldı.
Gördüğünüz gibi böyle yaptık arkadaşlar, kazandık. Artı 110 verdi. Ama kaybettiğimizde de eksi 85 yiyoruz.
Yakala! Tam isabet. Hadi dönelim.
Arkadaşlar benim normal Brawl Stars oynadığım bir tane daha hesap var. Ama onu oynadığım cihaz kırıldı. Yani iç ekranı tamamen gitti. O yüzden onunla video çekemiyorum. Buna da indiremiyorum.
Aynen öyle.
Artık ispatlamış olduk.
O yüzden Monster çekebiliyorum. Yani öyle. Hediye alanını gösterdim size. Bakın.
Göre desek daha doğru olur sanki.
Süper ikili mi?
Kulüp yenili. Bakın arkadaşlar. 3 kişi ama 525.705 kişi var. 35 kişilik. 246.411 katılamıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İsterseniz siz de indirin. Bir önceki videomda şey yapmıştım. <clears throat> Çekmiştim, göndermiştim. Ondan izleyerek indirebilirsiniz. Veya onu da silmiş olabilirim.